Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tuniğimin kollarını kesiyoruz. İlk olarak koltuk altındaki dikişlerini kestim. Daha sonra kol kısmında lastik bölümünü de kesiyorum ve istediğim kalınlığa bağlı olarak kesiyorum arkadaşlar. Ama tamamen kesmiyoruz. Üst kısımda biraz boşluk olması gerekiyor. Bu boşluk sayesinde ipimiz kopmadan tek bir parça halinde olmuş olacak. Şimdi sonuna kadar kesip tekrar devam edeceğim. Evet, kestim. Şimdi karşısındakini kestim ama bundan sonrakilerini hep çapraz bir şekilde kesiyorum ki ipimiz kopmasın. Diğer videomuzda göğüs kısmında kestiğimiz yerde en alt tarafta kesik olduğu için arkadaşlarım e, ipliğimizde kopma oldu ve ben onları atmak istemedim, düğümledim. E, eğer başka bir yolunu bulursam tabii ki sizinle paylaşırım. Bu arada kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlarım. Ben bu iplikte çanta örmeye karar verdim. Ee, siz olsanız ne yapardınız? Yorumlarda yazar mısınız? Evet, şimdi ip sarmaya başlıyorum. Çok güzel oldu. Denerseniz mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Hoşça kalın.